Merhaba arkadaşlar, Oyuncak Dünyası kanalına hepiniz hoş geldiniz. Oyunumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Skya ödüllerden kazandığımız harfleri dizmeye başladı. İlk harfimiz D. İkinci harfimiz I. N ve O harflerini yerleştirdik. Sıra T'de. Olamaz. D-Struct Tonton'un kafasına bir taş attı. Onu tamir etmemiz lazım. Tortul yardımımıza geldi. Haydi Tortul, bozulan yerleri temizle ve cilala. İşte bu kadar. Tonton harekete hazır. Yapımızı tamamlamamız için Garbi'nin biraz daha taş üretmesi lazım. Haydi Garbi, gönder taşları. Dozerle biraz daha taş kırıp Garbi'ye göndermemiz lazım. Dozer kuyruğuyla taşları parçalıyor, yüzüyle de Garbi'ye onları itiyor. Dozeri kepçe moduna geçirelim. Haydi Garbi, üçüncü yıldıza çok yakınız. Ve üçüncü yıldız. U harfi. Tonton her seferinde büyük bir çeviklikle harfleri yakalıyor. Aferin sana Tonton. Olamaz. Skya arızalanmış. Hadi onu tamir edelim. Görünüşe göre vidaları gevşemiş. Hadi klik klak onları sıkalım. Klik klak doğru şeyleri yapınca nasıl seviniyor bakın. dört adet vidamız var. Kare, beşgen, altıgen ve yuvarlak şeklinde vidalarımız. Hadi onları şekillerine göre yerlerine yerleştirelim. Tüm vidaları yerine taktık. Şimdi onları sıkma zamanı. Ve bu kadar. Skya artık taşları yerlerine dizebilir. Görünüşe göre Skya biraz yoruldu. Onu tekrardan çalışabilmesi için yemeğini getirmemiz lazım. Hadi Tonton, bu iş sende.
Skya U harfini de yerine koyuyor. Tek bir harfimiz kaldı. Onun için de Tay'ın biraz daha çalışması lazım. Haydi Tay. Bu çalışma zaferi getirdi. Üçüncü yıldızımızı aldık ve X harfi. Onu da yerine koyup bölümü bitirelim. Tonton çok mutlu. Son harfimizi yerine koymadan önce dozerin arızasını giderelim. Waldo dozerin içindeki bozuk vidaları toplayacak. Bazı vidaları kaçırıyorsun Waldo. Waldo da çok sevimli bir reptile. Onun görevi de güçlü çenesiyle gevşemiş vidaları sıkmak. Şimdiye kadar beş vida topladık. altı oldu. yedi sekiz dokuz on on birinci vida, on ikinci vida, on üçüncü vida ve görev tamam. Skya ile son harfimizi yerine yerleştirelim. Bu D-Structs'ın hiç hoşuna gitmeyecek. Bu başarı D-Strucks'ı çok kızdırdı. Ve onu vazgeçirmeyi başardık. Dinozor makineler çok mutlu. Artık garajları hazır. Harikasınız çocuklar. Bu sizin eseriniz. Ve tabii ki Reptulları da unutmayalım. Onlar olmasa dinozor makineler bunu başaramazdı. Dinozor makinelerin ikinci bölümü sona erdi. Üçüncü bölümde bizi yeni bir macera bekliyor. Oyunumuzun ilk bölümü için buraya, üçüncü bölüm için de buraya tıklayabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.